Selam herkese. ThetaHealing öğrendiğinizde hayatınızda ne gibi değişiklikler olur hiç düşündünüz mü? Birkaçını saymak isterim. ThetaHealing öğrenen kişi öncelikle kendisiyle daha sağlıklı bir bağ kurar. Çünkü kendini anlamaya başlar. Kendinden sonra ebeveynlerini anlar, ebeveynleriyle daha sağlıklı bir ilişki kurar. Çevresiyle de bu uyumlu ilişkileri ilerletmeye devam eder. Sonrasında kişi zihnini boş yere meşgul eden, kendi ilerlemesine engel koyan, kendini kısıtlayan konuları birer birer değiştirip dönüştürmeyi öğrenir. Teknikte ilerledikçe artık kendisine ve başkalarına uygulamalar yapabilecek hale gelir. Daha da fazla geliştirdikten sonra ise artık eğitmenliğini de alabilir ve kendisi de başkalarına öğretebilir. Theta Healing'de pek çok keyifli aşamalar var. Pek çok keyifli konular var. Bu keyfi sizler de yaşamak isterseniz bana DM'den ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.